Yoklar. Ömer'e ulaşamıyorum.
Peki para nereye götürülecek? Kim söyleyecek bunu bize?
Bilmiyorum, kilitlendik kaldık. Ama mutlaka bir haber gelecektir.
Hasan, biraz ferahlamanı istiyorum ama elimden bir şey gelmiyor.
Nizar'a hayır dedim. Fevridir, kendini dizginleyemez diye. Yoksa ben de Resul'le birlikte bir Azizoğlu'nun gitmesi taraftarıyım.
Madem bir Azizoğlu gidecek, ben de bir Azizoğlu'yum. Ben giderim.
Yok daha neler. İstersen kaviyi de götürelim ha.
Ne var? Gidemez miyim?
Herhalde şaka ediyor baba. Ya kadın kısmının ne işi var oralarda canım? Allah Allah.
Kadınsam ne olmuş? Yeri geldiğinde hepinizden dayanıklıyım ben.
Hadi be. Boş boş konuşma.
Doğrudur. Sen çok şeyin altından kalkarsın kızım. Ama bu sefer Resul haklı.
Kimse kafasını yormasın. Gidecek Azizoğlu belli. Cesur gidecek.
Baba ben...
Zilan, tartışma bitmiştir.
Sen sakatsın. Kardeşini almaya gidemezsin derler. Bu halimle onlara ben gidiyorum demek ne kadar komik. Sevdiklerim için hiçbir şey yapamıyorum. Bunun yüzünden işkence çekmek ne demek biliyor musun? Bugün sakatlığımın acısını ilk defa çok derinden hissettim.
Sakatsın. Onlara göre ben de sakatım Civan. Kadın olduğum için sakatım. Kadın olduğum için eksik görülüyorum. Gidemezsin diyorlar. Oradaki benim kocam değil mi? Bir yastığa baş koyacağım, acıyı kederi paylaşacağım adam değil mi? Peki ben onun için ne yapabiliyorum? Hiç. Daha hiçbir şey yaşamadan onu kaybetmek istemiyorum.
Zilan, Hazar dönecek. Buna eminim. Hazar'ı özlüyorsun. Bunu yüzünden anlayabiliyorum. Özlemek insanları birbirlerine daha çok yaklaştırır. Bak, şu anda, tam şu anda yürümek istiyorum biliyor musun?
Gerçekten mi?
Beni bahsettiğin vadiye götürür müsün?
Tabii götürürüm. Bir aksilik çıkmazsa gideriz. Hele bir yarın olsun da.
Tamam.
Eyüp, iyi misin? Komutan, dumandan zehirlenmiş olmasın?
Geldik sayılır. Fatıma Ana ne yapar eder onu iyileştirir, merak etme.
Komutan, şu Ömer Midyat'a varmış mıdır?
Bilmiyorum.
Merhaba. Sen Zilan mısın yoksa?
Evet.
Ay canım benim. Ya Hazar seni çok doğru anlatmış. Hatta eksik bile anlatmış.
Nerede Hazar?
Telaşlanma. Hazar henüz gelmedi ama yakındır. Sizlerle biraz konuşmam gerekiyor. Baban evde mi?
Tabii buyurun.
Tamam. Merhaba çocuklar. Merhaba. Telaşlar büyük ha. Vay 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 canım benim. Nasılsın? Nasılsın? Eli.
Anlat nasılsın? Ya anlatsana, Hazar nerede, ne yapıyor, iyi mi?
O iyi, merak etme.
Haberi kestiniz, meraktan çatlayacaktım burada.
Ya kaldığımız bölgeye saldırı oldu. Bağlantı o yüzden kesildi.
Saldırı mı oldu?
<laughs> O bizim aramızda. Hazar çok iyi, merak etme. Dur bak, sana mesajı da var, getirdim. Ah.
Teşekkür ederim.
Çok şeker bu ya. Civan. Para hazır mı?
Hazır abi. Kardeşim Cesur getirecek. Burada hiçbir sorun yok. Sen oraları anlatsana bana.
أيوب، اشرب ابني، شوربة ساخنة. أنت ما تشرب؟
İki uzak yıldız gibi gözlerin. Bekle beni. Sana bir rüzgar getireceğim dağlardan, tepelerden. Bekle beni. Sana bir dolu umut getireceğim. Bekle beni. Sana zamanı getireceğim. Zamanın bittiği yerden. <laughs> Asıl sen beni bekle Hazar. <laughs>
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.